Bakın iyi izleyin arkadaşlar şimdi.
<laughs> Eşniyor, eşniyor. Eşniyor, eşniyor.
Arkadaşlar bu arada bugün video atamıyoruz.
Beni niye çekiyorsun?
Bugün video atamıyoruz, onu söylemek için içeriden çekiyoruz şu an. Görüyorsunuz. Bugün video fikri bulamadık.
Yarın güzel mini game'ler gelecek. Brawl Stars.
Arda'nın yavru köpekleri.
Patiye bak bak.
Burada da var bu arada arkadaşlar yani. Şey yapmayın. Neyse arkadaşlar bugün video atamıyoruz. Onu söylemek için yaptım.
Tamam bir dakika aynen. Bir dakika, bir yarım saniye video aynen.
Onu için söyledik zaten.
Tamam. Bir saniye gidiyor şeye.
Bu da burada yatıyor.
Ha bak çok tatlı. Bak elimi ısırıyor.
Kanka dişlerini gö- göstereceğim dur.
<laughs> Daha bir hafta.
Daha dişi yok oğlum.
Daha bir haftalık bir.
O zaman hadi köpekle bak kapatalım biz videoyu.
Kafa atayım dur.